Anadolu'nun gözde şehri, Selçuklu'nun kadim başkenti Konya'yı merkez alarak Torosları aşıp Alanya'ya ulaşma hedefiyle oluşturulan ve kökenleri insanlık tarihi kadar eski olan Keykubat Göç ve Kervan Yolu üzerindeki birçok modern yerleşim tarihsel süreç içerisinde bazı özellikleriyle ön plana çıkmaktadır. Yolun denize ulaşan bitim noktasındaki Alanya, tarih içinde çeşitli isimlerle anılmış, son olarak Alaaddin'in yurdu manasında günümüze kadar küçük değişikliklerle gelişerek devam eden bir yerleşim olmuştur. Konya'nın güney yönde Antalya ile sınırını oluşturan Torosların son derece engebeli bir sahasına denk düşen Gündoğmuş yerleşimi de Keykubat Göç ve Kervan yolunun önemli bir kavşak noktasında yer almaktadır. Özellikle Alara Çayı ile hayat bulan kıyı kesimindeki birçok antik ve modern yerleşime ev sahipliği yapan Gündoğmuş'un yakın çevresindeki irili ufaklı çok sayıdaki antik yerleşim son derece önemlidir. Rotamızı oluştururken bu yerleşimleri birbirine bağlayan, iç ve dış kesimlerdeki yerleşimlere de irtibat kuran patika ve taş döşeli yollar dikkat alınmıştır. Keykubat Göç ve Kervan yolunun can damarı konumunda olan şimdiki Bozkır yerleşimi ise Konya'yı Toroslar yönünde belirgin olarak temsil eden en önemli yerleşmedir. Rotamız üzerindeki birçok yerleşimi, yaylaları, gölleri ve küçüklü büyüklü antik yerleşimleri bünyesinde barındıran Bozkır'a hayat veren Çarşamba Çayı'nı güzergah üzerindeki göllerin serin suları beslemektedir. Doğal ve kültürel özellikleri yanında binlerce yıllık yaşanmışlıkların çok sayıda izlerini barındıran yaklaşık 405 kilometrelik Keykubat Göç ve Kervan Yolu Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan 4 etaplık ve toplam 17 günlük bir tanıtım yürüyüşüyle siz doğa severleri bağrında misafir etmeye hazırdır. 405 kilometrelik yolu Konya'dan başlayarak tek bir program dahilinde yürümek, Keykubat Göç ve Kervan yolunu bütünüyle algılamak ve geçmişin izlerini Konya'dan Alanya'ya kadar sırasıyla tatmak için aslında en doğru olanı. Ancak uzun ve zorlu şartları da göz önünde bulundurarak siz doğa severlere güzergahın istenen etaplarını 4-5 günlük kısa yürüyüşler şeklinde tanıtmak amacıyla mevsim şartlarını da gözeterek Keykubat Göç ve Kervan yolunun ara koridorlarından başlayarak istediğiniz etabı yürüme seçeneği sunacak bir program hazırlanmıştır. Dağlara, ovalara, göllere, ormanlara, antik yollar ve antik kentlere doyacağınız, en mistik duyguları iliklerinize kadar yaşayacağınız Keykubat Göç ve Kervan yolunu 2025 yılı Nisan ayında başlayarak tanıtım yürüyüşleri kapsamında hep birlikte tümüyle yürümeye hazırsanız hemen başlayalım. Biz yürüdükçe Mevlana'nın deyimiyle dağlar, taşlar hep dile gelecek, gönlümüzü açacağız ve onları hep birlikte duyacağız.